Evet sevgili dostlar, herkese selamun aleyküm. Ee, evet sevgili dostlar, herkese selamun aleyküm. Ördek düdüğü nasıl öttürülür? Yemleme nasıl yapılır? Neler yapmamamız lazım? Bunun hakkında biraz bilgi vereceğim. Şu anda Hirfanlı'da gümede oturuyorum. Kuş kısıtlı. Çok fazla çalışmadı. Sabah bir tane macar düşürdüm. Erkek. Bir tane çamurcun düşürdüm. Bir tane de suda var. Çok fazla bir kuş yok. Hemen videomuza geçelim. Kısa bir bilgilendirme yapacağım. Ee, arkadaşlar normalde ben e, ben kendi kullandığım düdük bu. İsmini de e, açıklama kısmına yazacağım. Özellikle bu düdüğü çok soran arkadaşlar oluyor. Avuç için arkadaşlar baş parmağıyla işaret parmağını da bu şekilde tutuyoruz. Yeni başlayan arkadaşlar için. Üst dudağın alt kısmına, alt dudağın üstünde düdüğü tutarak bir uzun çağrı yapalım. Uzun çağrı nasıl yapılır? Arkadaşlar nefesimizi diyaframa toplayıp e, ördeğin hani vak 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 öttüğü şekli böyle arkaya ulayarak yapılan çağrıya denir. Uzun çağrı ne zamanlarda yapılır? Ee, ördek size arkasını döndüğü zaman giderken, hani üzerinize gelirken değil arkadaşlar, arkasını döndü gidiyor veya ileriden geçiyor, mührelerinizi görmedi. O yüzden yerinizi belli etmek için bir de bununla yapalım. Arkadaşlar uzun çağrıyı bu şekilde yapıyoruz. Çok basit. Zaten iki çeşit öttürme şekli var. Diğerlerini zaten ben önermiyorum. Niye önermediğimi de açıklayacağım. Uzun çağrıyı yaptık. Hayvan işte ileriden geçiş yaparken mührenize doğru dönmeye başladı. Mührenize doğru döndüğü zaman işte yemleme şeklini uygulayabiliriz veya sessiz de kalabiliriz. Çok fazla vak vuk hani ses çıkartmanıza gerek yok. Çünkü hayvanlar merada otlanırken e, çok aşırı bir kalabalık sürü olmadığı zaman sadece e, geçen ördeği gördüğü zaman kendileri zaten o uzun çağrıyı yapıyor. Biz de aynı uzun çağrıyı yaptık. Ördek döndü. Arkadaşlar bunları yapmamız yeterli. Ördek bize doğru yaklaşırken çok fazla dediğim gibi ses yapmaya gerek yok. Ben de sessiz kalmayı tercih ediyorum. Bazen işte e, öterek geliyorlar. Videonun sonuna da bu e, hem öttürüp ördeği hem öt, e, videonun sonuna da bir video daha ekleyeceğim. Hani atış yapmadan önce nasıl öttürdüğümü, hayvan gezerken nasıl öttüğümü tamamen videoya çektim. Hayvan karşılık veriyor bazen. E, dediğim gibi çok fazla ses, gürültü yapmaya gerek yok. Yapmamamız gereken, gümede yapmamamız gereken hangi ses arkadaşlar? Bakın. Gümede yapmamamız gereken bir ses var arkadaşlar. Arkadaşlar bu ses benziyor ama kesinlikle farklı bir ses. Arkadaşlar bu ses e, ördeğin tedirginlik durumunda parlama yaparken, diğer ördekleri uyarırken verdiği bir sestir. Yani e, bir alarm veriyor. Bir bir alarm durumu var. Bir hani farklı bir durum var. Hayvan tedirgin oluyor. Kalkış yapıyor. Kalkış yaparken de bu ses veriyor. Genelde bu sesi e, parlama avcıları çok net anlayabiliyorlar ne, neden verdiğini. Çünkü hayvan tedirgin oluyor. Kalkış yapıp gidiyor. O yüzden bu sesi ben e, gümede kesinlikle tavsiye etmiyorum. Öttürülmesi de çok iyi değil. Çünkü hayvanın ben defalarca bu sese karşı e, olumsuz tepki verdiğini, mührelerden uzaklaştığını defalarca gördüm. Ayrıyeten e, çamurcun düdüklerim var. İki tane. İkisi de el yapımı.
E, dilimizi tırt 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 ettirerek yine öttürüyoruz bunları. Çamurcun ördekleri kesinlikle bu sese tepki veriyor. Ayrıyeten çamurcun ördekleri yine uzaktan geçerken yeşilbaşın uzun çağrısına tepki verdiğini ben kesinlikle gördüm arkadaşlar. Ee, bunun videosunu da ekleyeceğim. Çünkü çamurcunlar biraz meraklı ördek. Bir de e, yeşilbaşların yemlendiği yerlerde yemlenmeyi seven ördekler. Yeşilbaşlara da kesinlikle güvenleri tam. Yeşilbaşların indikleri yere indikleri için yani çamurcunu da yeşilbaş düdüğüyle kolaylıkla avlayabiliriz. Arkadaşlar söyleyeceklerim bu kadar. Aslında ördek e, düdüğü öttürmek çok basit. Sadece nerede, ne zamanda ve hangi sesi vermemiz gerektiğini çok iyi bilmemiz gerekiyor. Hayvan buna kolaylıkla çok güzel tepkiler veriyor ve düdükle avlanmak gerçekten zevkli. Bunları, bu bilgileri de sizinle paylaşmak istedim. Yeşilbaş için söyleyeceklerim bu kadar. Barajda avlandığımız için e, barajda elma başları da görüyoruz. Ayrıyeten yeşilbaş düdüğüyle elmabaş sesi çıkartmak da çok basit. Arkadaşlar yine e, yeşilbaş düdüğünü üflerken düz bir e, üfleme yapıyoruz. Hani dalgalı değil de düz bir üfleme ve dilimizi tırıt tırıt ettirerek yine. Bu sese de elmabaşlar çok iyi tepki veriyor arkadaşlar. Söyleyeceklerim bu kadar. İnşallah siz de bu seslerden faydalanırsınız. İnşallah kanalıma abone olmayı, beğenip paylaşmayı unutmayın. Ee, yeni avlarda, yeni videolarda görüşmek dileğiyle Allah'a emanet. Ee, cümleten herkese rastgele. Sen solu takip et. Ne güzel geliyor ya.
Kepçeyi boş ver, yeşillere bak.
Öttür öttür geldi.
Bekle bekle bekle.
Yeşil geliyor.
Alır mı? Atma.
Biz manevra atacağız bir de ondan atmadım ben ya.
Erkek duruyor. Erkek kalkmadı.
Kalktı lan.
Yok, birisi kalktı bak.
Öttür öttür. Öttür bakalım gidiyor geliyor mu?
Allah'ım ya Rabbim, bu nasıl bir pozisyon? Bekle Vedat şimdi. Mükemmel be. İşte bu be.